Herkese selam. Merhabalar. Kart açacağım şimdi, İskambil falı. Kadınlara açacağım. Genel, bekar, dul, ayrılmış fark etmez. Evet. Bir telefon bekliyorsunuz, haber bekliyorsunuz. <clears throat> Hanımlar, genel açıyorum hanımlara. Evet. Oh. Sıkıntı yok, para sıkıntınız yok, para çıktı. Acaba yurt dışından mı gelecek para? Öyle de olabilir. Bir eşinden ayrılmış biri çıktı. Eğer tanımıyorsanız olacak, tanışacaksınız. Ah ne güzel bak, pat diye bir haber alıyorsunuz. Çok güzel bir haber. Şöyle de olabilir. Kendinizle ilgili, çocuğunuzla ilgili de olabilir. Hani evli olanlara da söylüyorum. Ya da <clears throat> evrak, kağıt ama çok güzel pat diye bir şey bekliyorsunuz. Anladınız mı? Ama kötü değil. Bakalım neler açalım. Uzak yolda olan çocuğu, kardeşi olan çıktı. <clears throat> Yalnız yaşayanlar kadınlar için de söylüyorum. Bir boşanma oldu ya da boşanma olacak. Boşanma çıktı kartta. Ve biraz <clears throat> kavgalı boşanma olacak. Öyle çıktı. Tartışmalı, kavgalı böyle. Onu boşanlar için söyledim. Boşananlar. Evet.
Kardeşler arasında küslük mü var bilmiyorum. Kardeş ya da kuzen küslük var. <clears throat> Evet, kalbinizde bir adam çıktı. Öyle. Şimdi burada boy poz söylemiyor, yazılmıyor ama yani esmer ya da beyaz tenli onu anlıyorum. Esmer birisi çıktı yani. Bir mektup mu bekliyorsunuz? <clears throat> Mesaj, mektup. Yani şimdi tabii ki mektup daha yok. O geçti. Mesaj var şimdi. Sosyal medya var. Ondan bir haber alacaksınız. Şöyle de var şimdi. Biriyle hani görüştünüz. Hayal kırıklığı uğradınız. Yani beklemediniz. Yani ama o böyle bir beyefendi adamdan böyle mi çıkacak? Ne kadar vurdum duymaz, ne kadar da soğukkanlı, ne kadar da kalpsiz öyle biri çıktı. Ama <clears throat> o size göre değil. Onu unutun artık. O geçti. Ama bir yani kalbinizi kıran bir adam o çok pişman oldu şimdi. Çok pişman oldu ama onun da <clears throat> ya görüştüğü kimse yok. Sadece böyle konuştuğu filan var. Ama böyle evlili, evlenmiş de şey yok öyle. Ama sizi çok pişman oldu. Yani sizi kaybetti diye. Böyle çıktı. Bakın ne çıkıyorsa söylüyorum kartlarda. <clears throat> Güzel kartlar çıktı. Evet. Yanınızda bir arkadaş, bilmiyorum, evli biri. Size moral verecek, size bir şey söyleyecek, güzel şeyler. Aslında siz bir şeyden hani haber bekliyorsunuz ya. Yani o kadın size haber verecek. Kadın. Evet, uzak yollarınız var. Uzak yolda yaşayan çoluk çocuk, hani çocukları olan da var. Böyle çıktı. Bakalım 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 aşk çıktı. Aa, şimdi bu yalnız yaşayanlar için, yani yalnız olanlar hanları söylüyorum. 9 tane kart çıkan da aşk oluyor. Bakın bir yakın zamanda bir aşk olacak. Tanımıyorsanız olacak yani tanışacaksınız. 9.
10, 11, 12, 13, 14, 5, 8, 9. Evet. <clears throat> Bölümü bilmiyorum. Evrak mı, kağıt mı, mahkeme işi, bir evrak çıktı, bir şey bilmiyorum. Öyle ama çok güzel. Yani kötü kart değil. Bakar mısınız? Öyle kara değil. <clears throat> Evet. Uzak yoldan şey hani çok uzak yaş hani yola gitmek isteyen, yaşamak için yani taşınmak için giden var. Böyle mesela ben Amerika'ya taşınıyorum. Mesela ben Almanya'ya taşınıyorum. Öyle düşünceleriniz var. Bilmiyorum, öyle çıktı. Bakın iki erkek çıktı. Biriyle olmadı. Anlaşamadınız ama ikinciyle olacak. Bir de şey sarışın birisi böyle. Çok esmer değil. Ama çok iyi biri. Onun da bir o adamın durumu çok iyi. Bu ikincinin durumu iyi. Öyle. Bir erkek, bakın bu genel olarak söylüyorum. Bir erkek size yalan konuşmuş. İhanet olabilir, yalan olabilir, gözyaşı çıktı. Ama hepsi gidecek. İnanın farklı başka bir yeni sayfa olacak, açacaksınız. Bakın bir de şey tartışmalardan kaçının iş yerinizde. Yani psikolojik olarak rahatsız olabilirsiniz. İş yerinde çıktı, dışarıda iş yeri. Öyle tartışmalarınız oldu. Bir kız olan kızı çocuğu ya da hani bayan kız. Ondan bir nasıl desem bilmiyorum nasıl anlatsam. Acaba şey kocaya mı kaçtı? Hani böyle de çıktı. Kocaya kaçan birisi var. Ve o şu an çok tatsız bir ortamda ya da şöyle evden kaçan da var. Böyle çıktı. Evden kaçan.
Evlilik yapmak için yani çıktı. Böyle çok dert ediyorsunuz, çok böyle ediyorsunuz dert. Ama çok bir yakın zamanda bir haber alıyorsunuz yolda. Yolda olacak. Bakın yalnız kadınlar için söylüyorum. Hani şu an hani partner olmayanı karşınızda bir beyefendi çıkacak. Ve bakın iki taraf söylüyorum. Biri durumu olan iyi, biri durumu olan çok iyi. Bir de çok iyi, temiz kalpli biraz adam çıkacak. İnanın ki hiç kara kartı yok onun arkasında. Yani demek oluyor ki iyi biri. Yani merhametli biri. Dürüst biri yani. Anladınız mı? Bakar mısınız? Ne kadar güzel. Çevresi olan <clears throat> böyle yani benim çevrem var. Geniş çevrem. Çevrenizde işte sizi bir bayan tanıştıracak bir adamla. İşte bakın adam. Şöyle de olur. Evlilik ayrılmış ya da dul çıktı. Bekar değil. Bir tartışmalar var, şeyler var. Böyle çok kafayı çok takıyorsunuz. Bakar mısınız şu kara kartlara? Çok çok şey yapıyorsunuz. Sıkıntı çekenler de var. Maddi olarak da çekenler var. Hepsi geçecek. Çocuk var yanınızda. Bilmiyorum kardeşiniz mi bilmiyorum. Ya da çocuğun için mi açtınız kartı? O da olabilir. Niyet tuttuğunuz. Ama ben kadınlar için şu an açtım. Güzel haberler var. Yani sonunda bakalım. Bu arada erkekler için de açacağım ayrı. Bakalım sonu. Bakalım. İki bak, iki kadın çıktı. <clears throat> Anneniz de olabilir, ablanız da olabilir, bilmiyorum.
Şurada şey var böyle, nasıl desem, yani anlaşamıyorsunuz böyle, anlaşamıyorsunuz kardeşler, anlaşamıyorsunuz. Siz ne dersiniz deyin, ne yaparsanız yapın, anlaşamıyorsunuz. Yani kıymet bilmiyorlar. Nasıl desem, yani değer vermiyorlar. İki kardeş çıktı. Bilmiyorum. Öyle çıktı. Bak evinin içinde böyle bir, yani bir şey, bak çok güzel bir kartlar çıktı. Evde bekliyorsun. Bak şöyle diyorsun. Sevgili hanım kimse <laughs> şöyle der diyorsun. Ay o beni aramaz. Ay o beni de şey etmez. İnanın ki onunla ilgili çok güzel yani haber alacaksınız. Ya sizi arayacak ya sizin yanınıza kapınıza mı gelecek? Öyle çıktı. Öyle. Tamam. <clears throat> Dertler ve sıkıntılar hep gidiyor. İki yerden <clears throat> iş çıktı, bekliyorsunuz. Bir yerde ikinciye gitmeyin, birinciye gidin. Yani, bak para çok, para elinize geçiyor, harcıyorsunuz. Çok alışveriş yapıyorsunuz, harcıyorsunuz. Tutumlu değilsiniz çok. Bakın. Aha, haberler. Bakın hani ondan önce açmıştım ya kartı. İnanın bir bayan sizi, bir evli bir bayan, yani sizin tanışınız, komşunuz, kimse bilmiyorum, sizi bir beyefendiyle tanıştıracak. Ya da şöyle de olabilir. Şimdi ben burada yazılmadığı için ben anlatamıyorum. Adam gelip söyleyecek bayana, sizin tanış kimse, beni tanıştırır mısın filan, öyle de olur. Ya da kadın size bulacak. Anladınız mı? Onun çevresinde de olabilir. Yani siz kendiniz düşünün ona göre. Yollar var. Gezmeler çok. Gezmelere gidiyorsunuz. Gezmeler çıktı. Doktora gitmek isteyen doktor çıktı. Böyle biraz ufak bir hastalık çıktı. <clears throat> Ama kötü bir şey olmayacak. Yani tahlil kötü olmayacak. Bir doktora görüneceksiniz. Evet. Doktor çıktı. Yani üşütme olabilir. Yani böyle.
Ya sizin aslında siziniz de biraz çenede çok var. <laughs> Vallahi yani rahat durmuyorsun. İlla cevap vereceksiniz. Yani hani derler ya, bana dokunursan ben de sana dokunurum. Aynı onun gibi çıktı. Aha, bakın bunlar gitti. Bak ne çıktı. Şimdi yalnız yaşayan, yalnız bayanlar da olabilir. Genel söylüyorum. İş arayan da olabilir. İş çıktı. Çok kariyer, hani kariyer yapacağım, böyle şey olacağım, o da var. Bu kart öyle işaret eder. Boşanma da yani bu devlet kapısı, devlet. Hastane olabilir, adliye olabilir. Yani anladınız mı? Öyle. Kötü kartlarınız çıkmadı. Bu kadar. Bana yorum yazmayı unutmayın. Yorum çok önemli. Yani merak ettim. Olmuş mu olmamış. Yani <clears throat> ama ne çıkıyorsa kartlarda ben hep söylüyorum. Yani hiçbir şey uydurmuyorum, yalan da konuşmuyorum. Ne çıkıyorsa söylüyorum. Bu kadar. Kendinizi sevin, hayatınızı sevin. Kızlar, hanımlar. <laughs> Güzel süslenin, güzel giyinin. <laughs> Bu kadar. Hoşça kalın.